Acil kredi çekmek istediğinizde yaptığınız ilk şey bankadan kredi başvurusu yapmak değil mi? Peki bankaların birer ticarethane olup sadece kendi çıkarları için kredi verdiğini biliyor muydunuz? Şimdi size acil kredi çekmek için nasıl başvuru yapacaksınız onlardan biraz bahsedelim. Bankalardan acil kredi çekmek için gerekli birçok şart vardır. Bunlardan birkaçını sizler için maddelemek istiyorum. 1. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. 2. Bankalarda geçmiş dönemlerde icralık olmamış olmak. 3. Düzenli bir gelir sahibi olmak. 4. En az 18 yaşını doldurmuş olmak. 5. Kredi puanının yüksek olması gibi birçok şart bulunmaktadır. Bankaların birer borç veren olduğunu unutmamalı ve kredi çekerken amacımızın borcumuzu kapatmak olduğunu bilmeliyiz. Ve borcu kapayalım derken de daha büyük borçları açmamaya özen göstermeliyiz. Şartlara bakmadan önce nasıl kredi çekmek istediğimizden emin olmalıyız. Örneğin araba alacaksak ve bunun için bize para gerekliyse ihtiyaç kredisi işimizi görmeyebilir ve taşıt kredisi için başvuru yapmalıyız. Krediler genel olarak 3 ana gruba ayrılır. Bunlar ihtiyaç kredisi, taşıt kredisi ve konut kredisi olabilir. Ancak birçok kredi türü vardır. İhtiyaç kredisi nedir? İhtiyaç kredisi eğitim, tatil, yol, giyim, seyahat gibi bireysel harcamalarınız veya hizmet alımlarınız için gerekli nakit ihtiyaçlarınızı karşılayarak geri ödemelerinizi uzun vadede yapabileceğiniz bir finansman aracıdır. İhtiyaç kredisinin avantajları nedir? En az 3 ila 36 ay arasında vade seçeneği mevcuttur. Finansal olarak tüm ihtiyaçlarınızı kullanabilirsiniz. Çoğu bankada 3 aya kadar erteleme fırsatı bulunmaktadır. Ancak sadece başvuru ile bitmediğini ve doğru başvuru yapmanın kredi tutarınızı ve yaşantınızı olumlu olumsuz yönde etkilediğini unutmamalıyız. Başvuru tüm bankalarda tek tek yapabilirsiniz ve size en uygun faizle krediyi hangi banka veriyor öğrenebilirsiniz. Ancak unutmamanız gereken önemli bir husus var ve bankalar BDDK üzerinden yaptığınız tüm başvuruları görüntüleyebiliyor. Ve onaylanmayan tüm krediler kredi puanınızı olumsuz yönde etkilediği için kredi başvurunuzun onaylanma ihtimali her başvuruda daha da azalmaktadır. Hiperaktif Kredi danışmanlık firması olarak müşteri merkezimiz sizler için daima hazır bekleyerek tek bir başvuruyla hangi banka üzerinden en özel faizlerle kredi alabileceğinizi çıkartarak sizi büyük bir dertten kurtarmakta ve anında onaylanması için gerekli tüm çalışmaları gerçekleştirmektedir.